Merhaba, sorularınızı cevaplamaya devam edeceğiz. Birçok takipçimiz çocuklarda tırnak kestirme, saç kestirmeye direnç, kakayı bırakmaya direnç ve yemek seçme ile ilgili sorular sormuş. Bunların hepsini bir yerde toplamak istedim çünkü çoğunlukla birbirine çok bağlı alanlardır. Kaygı problemi olan, otizmden etkilenmiş veya sosyal ilişki problemi olan çocuklarda bu alanlarla ilgili kısımda müdahale etmek, burada herhangi bir değişikliğe gitmek çoğunlukla zorlayıcıdır. Çocuklar saçlarını kestirmek istemezler, kakalarını tutmak isterler, aynı tip yemek yemek isterler, tırnaklarını kestirmek istemezler. Bunların hepsi çok birbirine bağlıdır. Bir kısmı başlangıcı duyu temellidir. Yani çocuklar yüksek hassasiyetli doğdukları için saçı kestirmeye, vücudunun bir parçasını bırakmak gibi hisseder. Tırnağını kestirmeye, kakasını bırakmaya, bunlar hep sanki bir vücudunun parçasını bırakmak gibi hissettirir. O yüzden çok yoğun olarak kaygı problemine yol açabilir. Daha çok duysal problemi olan çocuklarda gördüğümüz bu tip davranışlar genellikle duyu çalışmalarıyla birlikte hızlıca çözülür. Ama tabii bunu neden oluştuğu ile ilgili bir düşünmek gerekir. Ne yapabiliriz bu çocuklarımızla ilgili diye. Biraz saçtan örnek vermek istiyorum. Saçlarımızı kestirmeyi düşünün. Kulağımıza çok yakındır saçlarımız ve bizim çocuklarımızın çoğunun işitsel hassasiyeti çok yüksektir. Sesten çok rahatsız olurlar. Dokunsal hassasiyetleri çok yüksektir. Dokunsal uyarılmaktan rahatsız olurlar. Böyle çocuklarda bir anda berber koltuğuna oturtturup bir saç makinesini çalıştırarak saçını kesmeye çalışmak çok büyük, çok zorlayıcı bir duruma yol açabilir. Daha onu travmaya yol açabilir, çocuk için çok daha zorlayıcı bir duruma yol açabilir. O yüzden bir bununla ilgili çocuğunuzun hassasiyeti varsa, saçlarını kestirmek istemiyorsa ve berbere gitmek istemiyorsa ne yapabilirsiniz? Önce biraz duyu çalışın. Oğlunuzun, genellikle erkek çocuklarında gördüğüm için oğlunuzun diye başladım ama çocuğunuzun dokunsal duyusu ile ilgili biraz çalışın. Taktil duyuya yönelik çalışmalar burada işimizi kolaylaştırır. 2. İşitsel sistem vestibüler duyuyla birlikte beyne ulaşır. Orta kulakta dır ve başımızla ilgili yaptığımız her hareket işitsel sistemimize de iyi gelir. O yüzden başla ilgili vestibüler çalışmalar saç kestirmede de işinizi kolaylaştıracaktır. Ve biraz tabii ki bu süreçte çocuğun hazır olduğu sürece kadar beklemek gerekir.
Bebeklerinin saçını keserek, saçlarımızı her gün fırçalayarak, sizin saçınıza kendi saçını küçük küçük tokalar takarak, farklı değişik şapkalar takarak yavaş yavaş bu geçişe gitmek en doğrusu olacaktır. O yüzden böyle bir anda zor bir durumda çocuğu baş başa bırakıp kestirmek için onu zorlamak doğru bir karar değildir. Aynı şey tırnak kestirmek için de geçerli. Bir çocuğum şey demişti, öğretmenim elimin kesildiğini düşünüyorum. Konuşmaya başlamıştı ve sen eskiden tırnaklarını kestirmek istemiyordun, neden diye sorduğumda Ülger öğretmenim ellerimin kesildiğini düşünüyorum demişti ve bu beni çok etkilemişti. Önce çocuklarımızın tırnaklarıyla ilgili birçok artık farklı materyal var. Oyuncaklar var mesela, üstüne tırnak eklenebilen, kesilebilen. Mutlaka bu tip önce çalışmalara başlamak gerekir ve tabii ki parmak uçlarına o hassasiyeti sonlandırmak için çok yoğun olarak masaj gerekir. Ve fırçalamak ve tırnaklarıyla ilgili kısımda biraz onun farkındalık oluşturmak. Belki boyamak, belki bir sticker yapıştırmak, uzun stickerlar yapıştırıp onları kesmeye çalışmak ve sizden görmesini sağlamak. Bunlar işinizi kolaylaştıracaktır. Aynı şey saçta söylediğim gibi çocuk hazır olmadığında, bunun için çok dirençliyse onun için inanın çok zor bir durum. Lütfen gereksiz ağlayarak bunu bu şekilde çözeceğiz diyerek onu bambaşka travmalara sürüklemeyelim. Tuvaletle ilgili bir videom var. Pandemi döneminde çekmiştim o videoyu. Onu da bir izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü tuvalet aslına bakarsanız bir sürü şey içinde barındırır. Çocuğun dokunsal duyusunu, banyonun o verdiği soğukluk ve vestibüler duyuyla ilgili yoğun algısını, kakanın gelip gelmediğini, ne zaman bırakacağını belirleyen derin duyusunu, birçok duyusunu ilgilendirir ve çocuğun buna ön koşul becerileri olarak hazır olmasını, yönerge alması, buradaki süreçtekilerin hepsi birbirine çok bağlıdır. O yüzden tuvaletle ilgili bir videom var, onu paylaşırsanız çok daha kolaylaşacaktır sizin için. Yemekle ilgili konuşmak istiyorum birazcık da. Yemekle ilgili hatta bir soru gelmişti. 5 yaşında yemeği seçen, hatta başkaları yemek yerken bile bundan çok rahatsız olan bir çocukla ilgili soru sormuş takipçilerimden bir tanesi. Burada biraz farklı bir sürü şey barındırıyor. Koku, tat, görsel, işitsel.
Çoğu zaman hiperdir çocuklarımızda. Ve bunların hepsi bir araya geldiğinde inanın çok büyük bir karmaşaya yol açar. Şöyle küçücük ben hep ailelerime örnekler veririm. Hamileliğim döneminde, ikinci hamileliğimde inanılmaz bir koku hassasiyetim vardı. Bir kat alt aşağıdaki bir öğretmenimin sıktığı parfüm beni o kadar rahatsız ediyordu ki yukarıya çıksın istemiyordum. Ve ona rica ettim, dedim ki parfümünü değiştirir misin? Şimdi en önemli şeylerden bir tanesi bir taraftan onların gözünden bakmak. Mesela yemeklerin birbirine karışmasında oluşan görüntü, pişerken oluşan koku, başkası yemek yerken ağzının oluşturduğu şekil. İnanın neyin nasıl rahatsız olduğunu anlamanız onun problemini çözmeniz için çok faydalıdır. O yüzden biraz oradan bakmak gerekir. Koku hassasiyeti mi fazla, görsel algısı mı çok onu zorluyor, yoksa tatla ilgili hassasiyeti mi çok fazla, yoksa dokunsal duyusu ile ilgili sıkıntılarım var. Bir kere en önemli şeylerden bir tanesi dokunmadığı bir şeyi yemez. Çocuklarımızın ellerine hiçbir yemeği vermeden mama sandalyesine oturup bir ekrana bakarak yemek yedirmeye devam ettiğimizde bu süreç çok zor gelişir. İki, çiğneme. Çoğu zaman çiğnemeye geçiş bizim çocuklarımızda çok uzun sürer. Blender'dan yemek yerler ve yemeklerin farklı tatlarını farklı bölgelerde anlamaları çok uzun sürer. O yüzden yemek seçmeye çok uzun yıllar devam ederler. O yüzden bunların hepsini basamaklandırarak uzun uzun detaylı olarak çalıştığınız bir uzmanınız varsa veya bu anlamda destek aldığınız bir eğitimciniz varsa onunla mutlaka konuşun ve bunun sebebini çözmeye çalışmak gerekiyor. Bence koku çoğu zaman işin çok zorlayıcı bir kısmına dönüşüyor. Daha orada, daha başlangıçta bir insanın nefes kokusuyla bile sosyal ilişkiyi tercih etmeyen çocuklarım oluyor. O yüzden ne olduğunu, problemin ne olduğunu büyük bir ad koymayın işin içine. Büyük adlar işi çok zorlaştırıyor. Atipik olduğu için yemek seçiyor. Değil. Koku hassasiyeti olduğu için yemek seçiyor. Bunu düzene sokabilirsek problemi çözmüş olacağız. Tanısının üstüne koyduğunuz her durum bir kısır döngüye yol açar. Bunu çok önemsiyorum. Tüm ailelerime, tüm eğitimcilere de özellikle bunu duyurmak istiyorum. Teşekkür ederim.